I, B, C, D, F, G, H, Z, K, L, M, N, P, R, S, Ş, Y, T, Z, L, Z, Ö, T, büyük, Bülent, Bülbül, düzen, düzgün, pardüse, flüt, hülya, hüzün, Jüpiter, küçük, küllük, küpe, akü, barbekü, teşekkür, lüfer, nilüfer, müzik, püre, pürüz, süt, lale, Sümeyye, Y, Şüheda, paraşüt, yüzük, yük, yüksek, büyük, tür, Türk. Ağzım cayacağım. Kontür, züt, üt, <laughs> V, V, C. Bu arada buradan bu videoyu sırada hocam izliyor da buradan ona selam olsun. Hadi bay bay. Görüşürüz.